Medet el aman ya Resulallah. Dardayım, zordayım, medet el aman ya Resulallah. Sen yetişmezsen kim çöze müşkilimi ya Habiballah. Aşkından her dem medet umarım kapında. Hızırım bir tek sen ol, medet el aman ya Resulallah. Nurundan halk edildi cennet ya Resulallah. Sensiz cenneti neylerim ya Habiballah. Zati cennetine sığındım, medet el aman dilerim kapında. Değil huri, değil cümle cenneti nimet, cennetim sen ol ya Resulallah. Sen ki Allah'ın Habibisin ya Resulallah. Senin hürmetine yaratıldığı her şey ya Habiballah. Hazreti Allah ki Habibinin duasını geri çevirmez. Ümidim bir tek sensin, şefaatçim sen ol ya Resulallah. Müminler huzurunda medet bekler senden ya Resulallah. Bir tek kafirler şefaat beklemez senden ya Habiballah. Kullar arasında muradım bir tek aziz zatındır. Bir tek sensin muradım, sana kavuşmak nasip olsun ya Resulallah. Kimse anlamasa da gönlümü önemli değil ya Resulallah. Herkes sırt dönse bu garibe önemli değil ya Habiballah. Kullar arasında bir tek senin kapında beklemekteyim. Bana uzanan tek el bir tek sen ol ya Resulallah. Kapında her dem medet beklerim ya Resulallah. Ruhum ruhuna aşıktır, medet el aman ya Habiballah. Her şeyin, herkesin toplamı bir tek sen etmezsin gönlümde. Bana aşkın gerek, bir tek sevenim sen ol ya Resulallah. Sadece sende surur bulur bu garip gönlüm ya Resulallah. Bir tek aşkın ile mutmain olur bu kalbim ya Habiballah. Bu garibin tek varlığı sensin. Varlığım bir tek sen ol ya Resulallah. Kullar arasında tek gerçek aşk sensin ya Resulallah. Bu garip gönlüm bir tek sana meftun ya Habiballah. Beni bana bırakma, bir tek sen ol her zerremde. Aşkım sanadır Habibim, bir tek sen ol ya Resulallah. Her zerrenin hayranıyım ya Resulallah. Her zerrenin aşığıyım ya Habiballah. Varlığım varlığının kurbanıdır. Medet mürüvvet senden ya Resulallah.
Kalbimde bir tek aşkın olsun ya Resulallah. Aşkınla ölüm de hoştur, yaşamak da ya Habiballah. Son nefesimi teslim ederken Cenab-ı Allah'a huzurunda aşkın ile öleyim. Azrail'im sen ol ya Resulallah. Her nefesimde aşkın ile yaşamak nasip olsun ya Resulallah. Her anımda bir tek sevgin olsun ya Habiballah. Gah dünyada, gah ahirette cennetim bir tek sen ol ya Resulallah. Cennetim bir tek sen ol ya Resulallah.